Karşılaşma sonrasında Ayazağaspor Teknik Direktörü Metin Uzun'la beraberiz. Hocam, klasman grubuna 2'de 2'de başladınız. Karşılaşma hakkında düşünceleri öğrenebilir miyim?
Şimdi A grubunun ne kadar zor, ne kadar kaliteli bir grup olduğunu zaten sezon başından beri biz hani gruplardan çıktıktan sonra hep beyan etmiştik. Buradaki her maç bir final maçı. Her maçı kazanmak gerekiyor. Kazanamıyorsan kaybetmemek gerekiyor. Bu anlamda çok önemli maçlar. Evet, maçlarımız kısır döngüde geçiyor ama önce iyi savunma yapabiliyor olmamız çok önemli. Çünkü burada her rakip çok etkin oyuncuları var. Acıbadem takımı iyi bir takım. Kontrayı iyi oynayan, ayağı iyi çıkan, kenarları iyi kullanan bir takım. Önce rakibinizi durdurmanız gerekiyor. Sonra da bu oyuna ortak olmanız için aynı oyunu sizin de sergilemeniz gerekiyor. Bir oyun karakteri ortaya koymamız gerekiyor. Bu anlamda çok önemliydi. Kazanarak başlamıştık. İkinci maçı da kazanmak istiyorduk. Kazanamıyorsak kaybetmemek bizim için çok önemli bir avantaj olacaktı. Ama kazandığımız için son derece mutluyum. Bütün oyuncularımı kutluyorum. Hepsinin ayağına, yüreğine, emeğine sağlık. Bu soğuk havada bizi yalnız bırakmayan Ayazağa taraftarımıza da teşekkür ediyoruz. Yönetimimize, camiamıza hayırlı olsun diliyorum.